Abi diyorum anne aldım aldım.
Başkan evleri aldık.
Annem babam diyorum ne kadar seni sevmiyor ki böyle bir isim koymuş. Oha, iki tane M24 mü?
Awesome. Awesome.
Ali öbür taraf full dolu, dikkat et.
Başkan M24'ün ikisini mi aldın?
Awesome.
M24 daha yeni 4'e bastım biliyor musun abi? Abi kullanasım var.
Lan. Oha.
Oy.
Hani
Geri kaç, geri kaç.
Watch out!
Tam şurada adamlar var.
Başkan yanıma çıksana.
O ne be? Burası da var.
Help!
lan gerçekmiş ananı. Helal lan, dokun lan lan.
Başkan yedirir miyim seni?
Help!
Yedim başkan.
Nasıl ya?
Full headshot attı ya.
Ah be.
Geldim işte
Lan Allah çarpsın.
Yasin.
dostum. Yüzün gülsün.
Abi benim 6x varmış ya şeyde.
Awesome.
ACR'de.
Thanks.
Ah be başkan.
Çok iyisin.
Vallahi.
Dırdır abi, ben seni bırakır mıyım abi?
Anlamı bırakan kardeşim.
Dırdır.
Adamsın.
Oğlum erkek adamın işi.
Adam.
Thank you.
Başkan ona bir...
Awesome.
Başkan aldım
Awesome.
Yolla başkan.
sana Mir Baby.
Aynen yolla başkan bana.
Gönderdim onu başkan sana doğru. Oo başkan ahbabı geliyor bunun. Ya bakalım şu şans.
Lan adam iniyor. Adam indi Ali. Sana adam indi. Çatıya mı düştü? Aa bir daha indi. Ali bu tarafta.
Marked a location.
Çatıya mı düştü? Geri düştü. Aa, oha iniyorlar lan bir sürü.
Help!
Nasıl ya? Bana da... Abi kafayı yiyeceğim ya.
Awesome. Awesome. Awesome.
Bana da aldılar.
Help!
Oo.
Marked a location.
Karşıda abi. Aynen.
Awesome.
Nerede o? Seni çekti mi?
Öbürü ileride abi, ileride. Öbürü gelmedi. Yo yo, beni çekmedi. Eline koluna sağlık abi.
Awesome.
Çok güzel oynadın.
Oğlum dur, bu da bayıldı, sus bir. Boş ver şimdi eli kolu. Tunacığım senin için iyi oynuyorum ben. Görünmüyor haritada başkan.
470.
Adam var.
Tepede abi.
Var mı adam?
Aynen tepede şurada. Şurada.
Marked a location.
Tamam.
Marked a location.
Şurayı gördüm.
Nasıl patlandın oğlum ya?
Gördüm.
Nerede Osman? Ha. Bravo Osman.
Yanar. Yanar.
Awesome.
Bekle ayaklar.
Nerede lan adam? Ali Osman eyvallah gözüm. Aa adam var. Dikkat et şurada.
Nerede?
Nerede abi? İşaretini ver bakayım.
Marked a location.
Ağaçta mı abi?
Yo yo daha yukarısında. Şuradaydı başkan. Kayanın arka tarafına gitti yani tepenin.
Marked a location.
Aa bak ağacın orada.
Kör oldum.
Bot lan o. Aa gördüm babu. Şurada.
Marked a location.
Ah ben be.
Ne baydım lan onu. Eyvallah.
Recep İvedik boy diyor yine arkadan abi.
Aynen. O hep diyor ya.
Bunu yumruklasana abi ya.
Lan benim kilimi yediler.
Ölmüş direkt.
Ha burada. İyi bir senden alacağım vardı.
Awesome.
İyi bir senden alacağım vardı.
Awesome.
Geri kaç, geri kaç.
Watch out!
Tam şurada adamlar var.
Başkan yanıma çıksana.
O ne be? Burası da var.
Help!
Lan gerçekmiş ananı. Helal lan dokun lan. Senden alacağım vardı akıllı. Adamın asabını bozma bak.
Marked a location.
Önder abi şu kayada.
Bir vurdum abi de.
Dur şimdi 6'yı bir çekeyim amına göstereceğim. Ha 6'yı alamamışım.
Awesome.
Oho.
Helal be. Diyor ya.
Şurada adam gördüm herhalde.
Marked a location.
Aa aynen gördüm gördüm.
Aynen aynen kayada geçti.
Lan be. Ah bir keskinim olaydı ben sana gösterdim.
Önder abi bir tanesi bu tarafa geçti ha.
Marked a location.
Tamam ya geçti.
Bronza girdi biri. Şey, misteğine girdi.
Beyazlıyı vurdum da düş. Nasıl araba? Nerede duydun başkan? Aa aynen kızak bak şurada.
Durdu o başkan.
Ben biraz yakınlaştım bu arada.
Yattı orada.
Başkan gelecek o. Alan dışı.
Yok dedi abi.
Tamam.
Helal.
Awesome.
Olur öyle şeyler.
Göremiyorum.
Gören ama alana girmemiz lazım. Yan tarafta.
Gördüm. Gördüm.
Watch out!
Evde, evde, evde. Gördüm abi evde.
Tamam da alana girmemiz lazım. Yoksa hangi ev? Bir daha atar mısın? Onu bir elektrik.
Tane.
Elektrik diyelim.
Onun canı yok fazla.
Başkan öbürü nerede? Bir baydım.
Biri de altta.
Watch out!
Öbürü de geldi.
Öbürü de altta başkan. Hadi be.
Awesome.
Helal be.
Helal lan bana.
Başkan olduğu yere sapladım ya. Tüh.
We are number one.
Aga be.
Victory belongs to us.
Babacığım sen, ay sen
Awesome. Thanks.
Bombacı mulayımsın ya.
bismillah yerim. Canlı yayınımızın alayına gelsin o zaman. Din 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 din. Yaptık o dansı.
Büyük büyük dedim, cephede bombacıydı başkan ya.
Aynen başkan var ya, tam molotofu sapladım, herifi vurdun ya. Bomba patlattın. Oo başkan iyi yazmışsın ha. Bak limitte kaç? 17, 20, 23 kill.
Ya başkan.
Helal beyler.